Yalancı şahitlik konusunu bir gündeme getirelim ki kimse böyle bir şeye cesaret edemez.
Evet. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de iki tane ayeti kerime bizim dikkatimizi çekiyor. Yusuf Kavaklı hocam şimdi diyecek ki yani bizi dinliyorsa <laughs> ayet numarası, ayet numarası diyecek Mehmet Hoca, ayet numarası ver.
Dinliyordur muhakkak.
Vallahi ben ayet numaraları da bilmiyorum. <laughs> Ama ben sayfayı söylüyorum.
Yani hafızların birçoğu bilmez aslında. Sayfayı söyler ama.
Sayfayı söylüyorum, 99. sayfanın başı.
Eyvallah hocam.
<laughs> Evet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kunu kavvamine bil kıst. Bak ne güzel buyuruyor. Cenab-ı Hak iman edenlere sesleniyor. Bak diyor ki, ey iman edenler, size ben bir şey söylüyorum. Kunu kavvamine bil kıst. Siz adaleti ayakta tutan kişiler olun. Bak sadece adaletli olun demiyor. Bak adaleti ayakta tutun diyor. Çünkü adalet yok olursa her şey yok olur.
Ya.
Adalet, Hazreti Ömer Efendimizin sözü nasıl bir sözü var? Diyor ki adalet mülkün temelidir. Ne demektir? Efendim bir yerde adalet yoksa orada tarumar olur her şey. Orada dirlik, düzen diye bir şey kalmaz.
Hiçbir şey kalmaz.
Hiçbir şey kalmaz. Allah her şeyi onların elinden alır. Bu kadar önemlidir. <clears throat> Şühedâe lillah. Bak burada Cenab-ı Hak ne diyor? Bak şühedâe lillah. Allah için şahitler olun diyor bak. Allah için şahitler olun.
Doğru neyse onu söyleyin.
Evet bak şahitlik yaparken bilin ki Allah sizi duyuyor. Şahitliği Allah için yapın. Kimsenin hatırı için değil, Allah için yapın. Velev ala enfusikum. Bu şahitlik size zarar verse bile, evil valideyni, babanıza, annenize zarar verse bile, evil akrabin, yakınlarınıza, akrabalarınıza zarar verse bile böyle yapın. İn yekun ganiyen ev fakiran fallahu evlâ bihima. Efendim bu hak sahipleri, zulme uğrayan kişiler, zengin olsun, fakir olsun veya şahitlik talep edilen kişiler, bunlar önemli değildir. Allah onlara daha yakındır. Her ikisine daha yakındır efendim. İhtiyacı olanı olmayan. Ve in telvu ev tu'ridu. Bak Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Şayet siz adaleti eğip bükerseniz, yanlış karar verirseniz, yalancı şahitlik yapmak suretiyle siz adaletin tam tersine bir karara sebep olursanız, ev tu'ridu veya şahitlik yapmaktan kaçınırsanız, şahitlik yapmaktan kaçınmak da yok.
Şahitlik yapmamak da büyük bir günahtır. Ve şahitlik yapmamak da eğer bir zulüm söz konusu ise o zulme şahitlik yapmayan da ortaktır.
Allah
Gördüğün şeye şahitlik yapacaksın. Ben şahitlik yapmak istemiyorum diye bir şey söyleme hakkına sahip değilsin. Ev turidu ya da şahitlik yapmaktan kaçınırsanız, bak Cenab-ı Hak ne buyuruyor biliyor musun? Fe innallaha kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Şüphesiz ki Allah sizin bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Ne demektir haberdardır? Yani onun hesabını size, bak orada Cenab-ı Hak demiyor. Yani size şu kadar günah vereceğim, 100 günah vereceğim, 50 günah yazacağım falan değil. Geleceksiniz huzuruma diyor. Size o yalancı şahitliğin ne demek olduğunu ben göstereceğim.
Allah Allah.
Bu kadar önemli bir şeydir. Bak cezayı belirtmiyor. Ben sizin yaptıklarınızdan haberdarım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da büyük günahları sayıyor, sayıyor. Efendim, Ala uhbirukum bi ekberil kebair diye başlıyor. Size büyük günahları sayayım mı diyor. Sayıyor, sayıyor efendim. Onda sonunda böyle yerinden kalkarak, kalkıyor yerinden. Diyor ki ve şehadetü zur, ve şehadetü zur, ve şehadetü zur. Ne demek? Yalan yere şahitlik yapmaktır, yalan yere şahitlik yapmaktır, yalan yere şahitlik yapmaktır diyor. Bak yerinden kalkıyor Peygamberimiz.
Allah Allah.
O kadar büyük bir tepki gösteriyor ve o kadar buna önem veriyor ki hem de yüksek sesle yalan yere şahitlik yapmak, yalan yere şahitlik yapmak. 3 defa bunu tekrar ediyor. Neden? Çünkü yalan yere şahitlik yapıldığı zaman adalet ortadan kalkıyor. Adalet ortadan kalkıyor.
Sonra sürünceme başlıyor, zulüm başlıyor.
Evet, zulüm başlıyor. Sonra orada kalmıyor ki, Allah korusun insanlar birbirine küsüyor, cinayetler oluyor bunun yüzünden, değil mi? Yani mülk yüzünden, arazi yüzünden cinayetler oluyor. İnsanlar birbirine düşüyorlar. Bütün bunlar oluyor. O yüzden insanlar şahitlik yaparken bir defa Allah için şahitlik yaptıklarını ve şahitliğin kendilerine emredilen bir şey olduğunu onların bilmeleri gerekiyor.